Selam hepinize, iyi günler canlarım benim. Ben bugün bir karar aldım. Diyete giriyorum. Tam iki aydır diyete gireceğim gireceğim. Ondan sonra aklıma geldi ki ben beş hafta sonra Bodrum'a gidiyorum. Ve halen <laughs> kilo verememişim. O yüzden diyete gireceğim. Büyük ihtimal Karatay diyetini yapacağım. Çünkü bana göre o çok kolay. Sabah kahvaltıyla akşam sadece yiyorum. Tabii işte şeker, ekmek, e, karbonhidrat yok. Öyle daha çabuk kilo vereceğimi düşünüyorum. O yüzden bundan sonra videolarımda çok diyet yemekleri göreceksiniz. Bugün mesela annemi bekliyorum. E, kendisi gelecek. Büyük ihtimal et sote yok. Tavuk sote <laughs> yapmayı düşünüyorum. E, çünkü hani diyette iyi oluyor. Et biraz ağır geliyor. Ama onun için annemi bekleyeceğim ki beraber yapalım. Şurada puzzle'ım var. En son videoda izlediyseniz biliyorsunuz. Bayağı bir emek vermiştik. Koymuşlar puzzle ama yamuk koymuşlar. Ne yazık ki. Yapacak bir şey yok artık, o çıkmaz. Ee, çünkü böyle yapışkan koyduk. O yapışkan böyle bayağı bir sert. O yüzden öyle kalacak o. Şimdi sabah kahvaltıma gideceğim. Kendime bir yumurta yapacağım. İşte yanına üç dört tane zeytin, e, ufacık bir peynir, bir de bir çay yapacağım. Öyle bir kahvaltı yapacağım. Oradan da buzluktan tavuk çıkarmam lazım. Ben etimi buzlukta yani bırakıyorum. Bir hafta on gün kadar. Benim için daha kolay oluyor. Yani taze taze almak zor oluyor. Et, e, eti çıkarmam lazım yani tavuğu. Buzluktan kendim gelene <laughs> kadar çözülsün. Sonra da bir et sote yaparız. Tavuk sote. Sürekli et sote diyorum çünkü ben et hastasıyım. E, tavuktan daha çok eti seviyorum. O yüzden aklım ette. Dördüncü ayın sonundayız. Beşinci aya gireceğiz. Halen havalar çok soğuk şu an. Kaloriferi açmak zorunda kaldım. Evim de dağınık. Annemi bekliyorum. Teyzemle gelecekler. Evim bayağı bir dağılmış. Toplaması lazım anneciğimin. Baksanıza derece görünüyor mu? on yedi derece ya hava. Nasıl bir yaz anlamadım. Oh. Kahvaltımı yaptım. Az yedim mecburen ama sağlıklı beslendim. Şimdi üstümü değişmem lazım annem gelene kadar. Çünkü geceliklerimi falan <laughs> her şeyimi makineye attıracağım. Annem geldiği zaman var ya her şeyi anneme yaptırıyorum. O yüzden annemi bekliyorum. Üstümü değiştim. Anneciğim geldi. Anne ev temizliği seni bekliyor.
Yaparım. Bir şey değil.
<laughs> Anne ben anlamadım şey, her gün temizliyorum niye dağılıyor?
Kızım canı sağ olsun. Gir başla gir. E kızım öyle oldu ha.
Şimdi arkadaşlar ben e, Kapari'ye başladım. Bana takipçilerim biraz tavsiye etmişti. Turşusunu tavsiye ettiler. Denedim. Annem de yiyemedi. Hatırlıyor musun anne onu?
Aynen akşam babaya dedim. Dedim Ezginin midesi bana benziyor. Benim yiyemedim şeyleri <laughs> o da yiyemiyor dedim.
Ee, ama çok kötüydü o.
Aynen ama işte bazıları da nasıl yiyor?
Onu yiyemedim işte. O yüzden de şey e, Ee, bir işte takipçim bana toz halini yolladı. Onu da çok zorlandım. İlk denediğimde kustum, hani çok kötüydü. Sonra o gün işte kuzenim burnumu tutarak bana tozunu içirdi. İşe yaradı. Annem de bana mandal getirdi.
Çamaşır mandalı vuracağız burnuna.
<laughs> Şimdi burnuma mandalı vurup onu içmeyi deneyeceğim. Anne bu balı e, nerede bal?
Hı. Hı.
Göstermedim.
Burada.
Bu balıdır kaparinin ama çok katı.
Hı hı. Kaparın balı değil, kaparın tozudur. Biz bala kattık.
Her şey sonra kaparın balı.
He, evet.
Bal içinde toz var.
E katıysa desen bal getirdim, yine ek yapardık.
Bal değil bence, biraz o çörek otu yağı var mı?
Ne o da olurdu. Evdeydi.
Neyse mandalımı takayım. Hayır anneciğim. Yemeği ben yapıp sen video yapmayacaksın. Yemeği beraber yapacağız.
Hı. Yo, sen yapacaksın.
Hayır anne.
Ben dedim tavuk sote yapacağım anne dedim.
<laughs> Tamam. Beraber yapacağız.
Ben ki benim evimde ben, senin evinde sen. Kusura bakma.
Şimdi mandalımı takıyorum burnuma. Midem bulanıyor şimdi. Önce bal değil, önce e, şey yiyorum. Tozunu, bir alttaki tozunu.
Bu çiçek.
Araba ağrıyor. Ha, şey, aha.
Bu çiçeği vereceğim. Hı, ne kadar alıyorsan. Şey senden.
Bir şey.
Şifa olsun kızım inşallah. Biraz bekle ekşi olsun ki tadı gitsin ağzında.
Ay ölüyordum. Ama burnum ağrıdı baksana. <laughs> Nasıl kızardı burnum.
Mecbur işte yapacak bir şey.
Teyze çok kötü bir şey. Hani yine çok değişik tadı.
Yani. Tahmin edeyim sanki ben şurup içmişim gibi.
Hmm,
Ben de
Evet çok kötü.
midesi bana benziyor.
içerim.
Ben de şeyler benziyor.
Anneciğim tavuğu çıkardım.
Hı.
Ama e, çok kötü bir haberim var.
Hı.
Size yetecek kadar tavuk yok. <laughs>
Deseydin geldi. Ben markete uğradım. Buraya gittim domates aldım.
Ben kendimi düşündüm.
Ben bir şey olmaz. Tavuk var.
He, onlar ev terlikleri teyzeciğim.
Evde kokmuş.
Ezgin.
Ha.
Tavuk eti yeterli mi?
Yeter mi size tavuk? Ay dur teyzeciğim geçeyim.
Yeter annem, içine bir beşine verelim.
Ha.
Tamam.
Teyzem terlik arıyor. Ben giyemediğim için işte evde bir iki tane tek var.
Kızın terlikleri var ya.
Var terliklerim.
Hı?
Anne o günkü aldığım muzlar üzgünüm ama pis olmuşlar.
Ne?
<laughs> Muz.
Muzlu evet, bir şey olmaz.
Alıyorum bana, ben yemiyorum.
Anne bugün yine aldım.
Tavuk yeter mi?
Hı hı, yeterli anne.
Eminsin.
Hı hı, evet yeter, iki paket var. Yeterli iki paket.
Tamam. Şimdi annem bize tavuk sote yapacak. <laughs> Anne sen yapacaksın değil mi?
Sen yapacaksın, ben video yapacağım. Benim eve geldiğinde yemekler ben yapacağım. Buraya geldiğinde kendisi yapacak.
<laughs>
Öyle kurnazlık yok. Hiç kusura bakma.
Eriniyorum.
Yok.
Tamam kalkıyoruz.
Doğru. Devreye geç.
Evet, anneciğim temizliğe başladı sayılır. Ben sabahtan dediğim gibi buzluğa koyuyorum e, şeyleri. Tavukları işte. Ben çizilmiş herhalde değil mi?
Hı hı.
Teyze ne yapıyor?
Büyük bıçağı bakıyor herhalde.
Evet, tamam.
Ha, tamam oradaymış.
Bununla mı keseceğiz?
Bir tane şeyleri etler bununla kes.
Yani etler zaten şey.
Doğranmış.
He, ben sen doğramış koymuştun, hatırlıyor musun?
Tamam. Hı hı, tamam. Öyle.
Tavuğumuzu doğradık. Şimdi de suyunu koyuyor annem. E, altını açıyorum. Altını açayım mı?
Dur, dur biraz şey olsun, böyle beklesin, bir yıkayayım. Ondan sonra ya.
Yemek yapmak ne kadar zor bir şey.
Kızım alışırsan kolay da ama şimdi senin için daha böyle şey olur yoksa.
Teyze şu meyveleri sana vereyim.
Dur anne. Dur bunu. Tavuklarımızı yıkadım. Hı, aha geliyorum. Ellerimi de yıkayayım.
Ne dedim size?
Soğan neredeydi?
Anneme yaptıracağım.
Soğan burada.
Soğan ne, sen aldın mı soğan?
He, soğanı sarımsağı aldım orada.
Var ben de söyleseydim.
Sonra şeyden aldım, sepetten aldım.
Ha.
<laughs>
Ben demek ki bedavaya soğan aldım.
Yo yo sepetten aldım annem. Ha tamam.
Altını açıyoruz.
Aç annem, hangi tarafa vereceksin? Ha buraya veriyorsun.
Bu.
Sen orayı kullanıyorsun.
Benim önce de anlattığım gibi şu an bak ben bununla karıştıracağım için bu hiçbir şekilde kazan gitmiyor. Hani çünkü karıştırınca tutamıyorum. Ee, o yüzden bu şekil sıkıntı olmuyor.
Yok mu eskiden?
Anne benim soğan tahtamı verir misin?
Aynen.
Benim şöyle özel bir tahtam var. Hani şuraya mesela soğanları yerleştiriyorum. İşte araya bir şey keseceksem koyuyorum. Şimdi zaten ben yaparken size göstereceğim.
Evet.
Bu soğanı anneme soydurdum. Ben de şimdi aparatında soyacağım. Tabii ki ben daha güzel yapacağım. Et de şöyle yavaş yavaş olmaya başlıyor. Aha. Yine de bu aparat benim için çok kullanışlı. Hani sol elimin görevini görüyor. Bu da kalsın anne.
<laughs> Aynen. Yeterlidir doğradım.
Şimdi doğradık. Bunları alacağım. Ee, ta şeyimizin tencerenin içine koyacağım. Kamerayı şöyle düzelteyim. Heh. Tamam. Zeytinyağı mı?
Hı hı, evet.
Tuzunu da.
Şunlar da çok mükemmel. Ee, annem bunları zaten bende gördü, kıskandı da aldı. Hani şöyle koyuyorsun, geri kapatıyorsun, hiç damlamıyor.
Ama harika bir şey. Hiç ne damlıyor ne indirdiğin yere yani hiç şey koymaya gerek.
Değil mi? Anne bak koyuyorum.
Bak annem.
Yeter anne.
Bir tık daha. Ha, tamam yeterlidir.
Bakın şöyle kapandı. Anne tuzu sen koy, ben tuzla çok kötüyüm. Ben acıyı seviyorum. O yüzden.
Ailece biz.
Aynen.
Acı oldu mu dayanamıyoruz.
Anne bu fazla olmaz.
Yok yok yok. Koy bir şey olmaz.
Biraz daha var mı?
Koy bir tık daha koy.
Şimdi bir buçuk şeker kaşığı falan kırmızı biber koydum. Biraz daha karabiber koyacağım. Onu o kadar fazla koymuyorum annem. Bir çay kaşığı yeter bence.
Aynen.
Ama bir çay kaşığı da ondan koyuyoruz. Biraz daha var.
Böyle böyle kaşığımızı yanına al yeter.
Biraz daha koy.
Ha vereyim.
Bu işi bilmiyor.
<laughs> Yemeği yapan sensin.
<laughs>
Ne kadar sonra sen karar vereceksin.
Şimdi size biraz yemekten de göstereyim. Ben normalde şöyle düz tabaklarım var. Şunun gibi. Buraya sıyırıyorum.
Ne için?
Sıra soğanlarda. Sen biberi doğra canım.
Ben mi doğrayayım?
Yes, please. Annem daha çok soğan koydu. Ay gidiyordum. Hı. Biberleri yap canım.
Çünkü şey tavuk sotede soğan güzel oluyor.
Şöyle yani. Geriye kaldı domates değil mi?
Hı hı.
Onu da doğra canım. <laughs> Yine diyorum, ne dedim, anneme yaptıracağım.
Sende domates varmış, bana boşuna aldırmışsın.
Yarın ne yiyeceğim anne?
Hı? Ha yarını garantiliyor kızım tabii.
<laughs>
Tabii. Bizde atasözü var ya, bugün ne yedim değil yarın ne yiyeceğim diyeceksin.
Aynen öyle. <laughs>
Kızım da öyle.
Bir tanesini ben doğrayayım. Biraz da ben iş yapıyor gibi görüneyim.
Bunları koyalım mı?
Hı, bakın bir. Evet. Hı. Domateslerini de koy. Ben öbürüne doğrayayım, ağzına koyalım.
Tamam.
Bence bu yeter mi?
Bilmem mi, karıştır be.
Karıştırmam böyle olsun ki biraz pişsinler. Tuz da koyalım. Tamam hadi ben de koyayım. Biraz da tuzunu at, kapat. Kapak nerede? Vereyim kızıma. Ben bunu kapatırım. Sen o kazanın mı kapağı kırıldı?
Evet, bunun kapağı.
Onu da o zaman bunun üstüne verirsin, olur aynı.
Tamam. Bu, bunun kapağı bir ara e, şey oldu. Kendi kendine mutfaktaydım, böyle pat diye bir ses geldi. Açtım çekmeceyi ki kazanın kapağı böyle çatlamış, yarılmıştı. Nazarım çıktı.
Paramparça olmuştu ama.
Paramparça olmuştu.
Herkes kendi evinde, şey kendi mutfağında pratik.
E yani benim mutfağımda çok pratiğim. Ben aslında bakmayın valla yemek yapan bir insanım da eriniyorum normalde.
Yapıyor da yapmak istemiyor.
Aynen.
Sorun orada. Heh. Bunu böyle indir, tuzunu, he, tuzunu ekle, böyle kalsın.
Tuz ekliyorum.
Heh.
Ha, böyle kalsın.
He, böyle kalsın.
Karıştırmayayım.
No, no.
Karıştırmıyormuşuz.
He, tuzunu tuz burada kalsın. Tuzunu da ekle, kapağını vur.
Ama bunu, hmm.
Altını da kıs, pişirmeye bırak onu.
Tuzu tamam mı?
Hı. He, tamamdır, sonra tadına bakarız.
Başa kazanın kapağını koyuyorum.
He, koy şöyle. Oldu mu? He, tamam.
Altına evet kısıyoruz.
Yeter.
Şimdi temizliğe geçiyoruz. Durun, temizliğe geçmeden önce size sotemizi göstereyim. Daha tam olmamış ama. Ay. Şöyle bir şey. Biraz daha kendi kendine kavrulacak domatesle. Anneciğim bulaşıkları ben yıkayayım, sen makineye koyalım mı?
Tamam.
Nereye koyayım, buraya?
Heh, öyle yap, ipinden de sür çünkü tavuklu olduğu için iyice şey olsun kızım. Heh.
Tamam. Ay kazan.
Koluna dikkat.
Neyse yap. Her yerim şimdi bleach olacak, kazan gidecek. Benim bu tahtamı yıkamıyorum. Sadece e, bezle siliyorum çünkü makineye atılmıyor. Şurası çıkıyor tahtamın. Şöyle.
Ben biraz sarı bezime daha farklı sıkıyorum ama yine de işe yarıyor.
Sonuçta sıkıyor nasıl olursa olsun.
Anne yordun beni. Bileş değdi galiba.
Mecbur. Bakın.
Değdi mi? Kirlenmiş hep.
Ee, biraz bir tık mı? Ha, bir tık ama bir şey olmaz.
Aynen. Ben o zaman gidip birazdan üstümü değişim. Tabii ben üstten bir yaptım ama annem yemekten sonra e, tekrardan yapar. Şimdi ben anne sana ben bu aletimi göstermedim. Size çok mükemmel bir alet göstereceğim. Hemen. Şimdi.
Yeni mi aldın?
Yes, yeni aldım. Şimdi şu turşum yeni. Ben bu tür kavanozları önce alamıyordum çünkü hani açamıyorum. Ben de böyle bir alet aldım. Bu şekil şöyle şuraya yerleştiriyorsun.
Wow.
Yaptım.
Sonunda
<laughs> Korkumuzdan öldük. Evet sonunda açtım. Yani burası biraz düz olmadığı için de zor oldu ama <laughs> gördüğünüz gibi açıyor. Ana o korktum. <laughs> Ama gerçekten çok mükemmel bir şey. Yani ben o gün yine bir sos almıştım, açamamıştım. Ee, bunun sayesinde açtım. Turşumuz da hazır. Yemek yerken. Anne ben gideyim üstümü değişim. Kirlendim biraz çünkü. Ondan sonra yemeğimizi size göstereyim.
Tamam canım. Yemeğin de zaten artık pişti sayılır. İstersen gitmeden bir bak.
Bir bakalım hele yemek. Aynen. Bir göster.
Gitmeden bir yemeğine de bak. Açayım kapağı.
Evet.
Kaşığın orada. O burada.
Yemeğimiz şu an şöyle güzel duruyor. Ellerine sağlık anneciğim.
Senin ellerine sağlık anneciğim, sen yaptın. Ben yalnızca çıraklık yaptım kızıma.
O zaman üstümü değişim, yemeğimizi yiyelim. Zaten ekmek yemiyoruz çünkü.
<laughs> Diyetteyiz.
Evet, o yüzden sadece.
<laughs> Her zaman diyet sorunumuz var.
Teyze pilav istiyor mu? Pilav yapayım mı?
No, ben yemiyorum.
Emin misin? O da diyette.
Ha, ben yemiyorum ha.
Hepimiz diyetteyiz.
Ben yemiyorum ha.
Pilav yok o zaman.
Tamam.
Salata.
Salata yapalım.
Yanına bir salata.
Tamam. Üstümü değiştirdim. Annem bana bir salata yapacaktı ama malzemem yok. Şimdi ben çoğu zaman kendi evimde kalmıyorum biliyorsunuz. Bir annem bir kendi evim, o yüzden çok malzeme almıyorum. Çünkü hani pis oluyor. Ee, ama anne o zaman pilav da yok. Et sotayla turşu.
Pilav da yok. Turşu.
Ve yemeğimiz hazır. İyi çıkarmışız bence anne.
Aynen kızımın ellerine sağlık.
Sen yaptın canım. Şimdi gelin.
Eline sağlık.
Yemeğimizi yiyelim.
Çok güzel olmuş.
Teşekkürler canım. Gel hadi yemeğimizi yiyelim.
Tamam.
Evet, görüşlerinizi alalım şimdi anne.
Hmm.
Beğendin mi? Teyzeciğim sen.
Güzel, acısı yerinde olmuş ama.
Hmm.
Harika.
Şu ekmek de afiyet olsun canım.
Çok güzel olmuş. Ellerine sağlık.
Şu ekmek de benim fukara ekmeğim. <laughs> Hani ne yapayım, diyetteyim ama.
Bir hakkın var, kullan, bir şey olmaz.
İyi, size de afiyet olsun canım.
Hı hı, sağ ol.
Ben de yemeğimi yiyeyim. Bakalım. Sıcak mı?
Hı hı. Güzel.
Biraz az iyi.
Hmm.
Beğendim, güzel.
Çok güzel yapmışım.
Kızımın ellerine sağlık.
Sen yaptın anne çoğunu. <laughs>
Ama anneciğim baharatı, tuzu, doğramayı sen yaptın. Anne de elinin önünde çalıştı anneciğim.
Hmm.
Turşu çok yemememiz lazım çünkü turşu diyette ödem yapıyor.
<laughs> Aynen.
Hani ben bunu yerim.
Doğru.
Çünkü ben gıdım gıdım yiyeyim. <laughs> Ben daha yeni fark ettim. Ben iki saattir turşu sandım ama annemin turşusuymuş.
O el yapımı.
Evet, senin turşun daha güzel ama.
Tabii bir de bahçenin eşyaları da var içinde, organik.
Ha doğru. Ha doğru, sen kendin yapıyorsun çünkü.
Hı hı.
Doğru.
Organik o.
Anneciğim az ye, diyettesin.
<laughs> Ekmek yok, pilav yok, bir tabak hakkım var kızım.
<laughs> Evet.
Onu yiyebilirim.
Annemgile evimi temizlettim.
Ya.
Anneciğim elindeki şu tarihi değiştirir misin?
Ee, bugün
Ayın kaçı? yirmi sekiz mi? yirmi yedi mi? Bugün ayın kaçı?
yirmi yedi.
yirmi yedisi mi?
yirmi yedi Maçta vardı.
Aynen. Teyzemle annem temizledi. Şimdi Safiye'm yerleri temizliyor. Her yere gidiyor bak. Tarihi de değiştirdi. Teşekkür ediyorum size.
bir şey değil canım, ne yaptık ki?
Bir şey değil.
Hava daha kararmadı. Gerçi saat daha beş buçuk. Anne biz erken yemişiz yemeği.
Beş buçuk mu altı mı? Altıda yiyeceğim.
Beş, bak saat beş buçuk.
<laughs> Neyse erken olsun, daha iyi.
<laughs> Aynen.
Yani.
İyi tamam canım, evinize gidebilirsiniz yeter.
İşim bitti değil mi?
<laughs>
Hadi çayımızı içeceğiz, daha oturacağız.
Hadi gidelim. Safiye'mi rahatsız etmeyin. Annemle teyzem şimdi çay yapacaklar. Çerez yiyecekler. Tabii çerez kilo yapıyor diyorum da inanmıyorlar. Ben yemiyorum.
İnanıyor, inanıyor da.
Yani yok.
Ben bugün bayağı bir çekerken yoruldum. O yüzden bugünlük benden bu kadar. Bugünkü kapanış sözümüz bu olsun. Umut sizi bir yerlerde bekliyor. Az daha dayan. Yani ne olursa olsun umudunuzu kaybetmeyin. Er ya da geç umut ettiğiniz, dua ettiğiniz şey size gelecektir. Sadece sabretmek lazım. Beni, hatta bizleri izlediğiniz için <laughs> teşekkür ediyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.